Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle Mafia 2 ile tekrardan beraberiz. Aradan yıllar geçti, aylar geçti, günler geçti ve ben video çekmedim. Neden çekmedim? Hunharca doluydum. Anca bu zamanı çekebildik işte. Edebiyat yapmayak, boşver işte. Geç kaldık, çekemedik. Hoş. Şey yapak. Şöyle ha. Bugün de hunharca şey oldum çünkü ödev vardı. Yapmadım yani. Bir tonu çitler falan diyordu. Neyse. Şimdi nerede kaldık? Ha, 7. bölüme gelmişiz. 7. bölümümüz neymiş? Francesco Potenza'nın anısına Empire Bay 10 Nisan 1951. Francesco Potenza kim? Ha, ben ortalığı birbirine katmıştım.
Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early.
O bölümü attım mı ben ya?
Knocked almost 4 years off my sentence.
Attım attım herhalde.
Now, Joe used to come visit me and kind of fill me in.
Tamam neyse ya. Ara sahneye geç. Geç ara sahne. Şimdi ne yapacağız? Joe ile buluş. Buluşalım hacım. Camı kır. Ha, hiçbir şey kalmadı değil mi bende? Kır camı kır.
Possible stolen vehicle. Copy that.
Polis beni tutuklamak istiyor.
Vehicle theft in progress. In pursuit of suspect.
Tabanları yağlayamıyorum işte.
I will shoot you. In pursuit of armed suspect. We're taking him down.
Abi hiç acımadan çektiler silahı, vurdular yemin ederim.
Copy that.
Geliyorlar, nereye kaçabilirim? Şöyle kaçarsam belki. Allah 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 Allah. Kaçın beyler, beyler siz de kaçın beyler. Kaçın geliyorlar. Kaçın geliyorlar. Ha, şuradan atla. Şu araba güzel göründü gözüme. Atla şuna bin. Ha, adam atladı be. Buranın kapısı var mı? Ha, bu araba zaten ölüymüş ya. Kamyon mübarek. Oradan çıkamıyorum. O zaman şuradan çıkarım. Kamyon, yemin ederim kamyon. Kola kamyonu ya. Hızlandı mı? Tam hızlanıyor da. Şey olmuyor yani. Ya yavaş hızlanıyor. Allah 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 Allah. Allah Allah. Harbiden lan şehir mi modernleşmiş kar eriyince, yaz gelince, kuşlar cıvıl cıvıl ötünce. Şiir yazarım lan ben böyle. Yavaş yavaş, aman ha aman. Yani John'un evi şuraydı zaten.
Hop! Drift'in Allah'ını yaptım. Şunu garaja koyak da belki ihtiyacımız olur. Heh. Şu John'un evine gidelim mi? Ne diyormuş bu? Dallama. Başımıza ne geldiyse onun yüzüne geldi zaten. Ne bakıyorsun oğlum? Şş. Beni mi bekliyorsun sen? Benimle alakan yok değil mi? Şş. Bir şey dedi şurada. Işığı kapat. Kapat, elektrik gidiyor bu. Elektrik faturasını biz ödüyoruz ha. Aç aç aç, pencereyi aç. Aç. Donsun bu ip bir şeyler diyeceğim. Donsun sevgililer. Neyse bana ne. Ara sahneye geçsem mi ya? Geç ya. Bakalım ne yapacakmışız.
We'll take my car and go meet your new landlord.
Zaman kaybı.
You do the driving so you can get back into the swing of things.
Yeni daireme Joe ile beraber gideceğim.
Just hope you didn't forget how to drive while you was in the can.
Yeni daire mi var? Vay, köşeye dönmüşüm. Ya ulan Vito.
Hey, what are you worried about? It's like riding a bicycle.
Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix the friggin' thing.
Çaktırmadan ha. Geç şöyle. Heh.
All right, all right, I get it.
Kapıyı aç.
You're like an old lady.
Yeah, I sure as hell hope so.
Yeni bir araba alak şuradan.
And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away.
Hop. Şunu almak istiyorum. Bu araba iyiydi.
You'll see. Your new place is just down the street, right near the boardwalk. You're gonna love it.
Aranıyorum lan ben. Ha, polis. Polis geliyor. Görme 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 görme.
Damn, it's good to have you home. I done pretty good while you was locked up, but now that you're out, the sky's the limit.
Görmedi, tamam, sakin.
You seen Henry lately?
Nah, not for a few years now.
Oo, çok kötü çarptın.
He really felt bad about what happened, you know.
Neyse. Bu kadar araba yoktu az önce.
So what you been up to?
Allah lan, yavaş gelin oğlum ya.
You told me not talking busy.
Well, after the shit Clemente and that little asshole Luca tried to pull on us, I got hooked up with the Falcone family, and I started working for them.
Hiç önünüze bakmadan geliyorsunuz. Çarpışıyoruz. Al. Polis beni görür görmez vurmak istiyor. Doğal bir şey.
Really?
Yeah, you'll see tonight.
Ben az önce burada değil miydim lan?
Told you, I got a nice surprise planned for you. But don't bother asking, because I ain't gonna tell you.
Neyse.
Oh, boy.
Don't worry. I've been planning this for weeks.
Hop, çarpmadım.
That's what I'm afraid of.
Sakin. Hadi uçalım. Ye beni gundi. Uç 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 uç. Hız hız ne?
Take your fucking foot off the accelerator.
Hop, yoldan çıktım.
Take it easy. I'm in a rush.
Allah beni kahretmeye, çok uzaklaştım.
Look at that, a prick deserved it. But what the fuck are you doing?
Abo, nasıl çarptım öyle?
What are you worried about?
Yolda bir dayıya çarptım. Hemen katloldu dayı ya. Bitti o, yaşamaz, öldü o artık ya. Saatte 90 kilometre hızla geldim, çarptım adama ya.
All right, this is close enough. Park here. Go check the place out.
Benim yeni dairem burada mı?
It's on the top floor.
Yetmez anacım, yetmez yetmez.
I already paid the first month's rent for you. And hey, the entrance to your garage is on that side street over there.
Şehir dışından alaydın. Ne var lan? Ne var oğlum?
Thanks, Joe. I appreciate it.
Hey, and about tonight, we're going to a real classy joint.
Bu mu? Kapısı.
So buy yourself a nice suit.
Kapısı nerede bunun?
They won't let you in this place look like an ex-con.
Bura mı kapısı? Aç kapıyı. Dairemi gezeyim. Neresi dairem? Benim dairem neresi? Sorabilir miyim? Dairem neresi? Son katta mı aldım Vito?
Okay, here we are.
Allah.
I'm sure you'll find it to your liking.
Aç kapıyı, konuşma ya.
I live in a similar apartment myself.
Geç içeri geç.
As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge.
Musluğu aç. Kapat.
And here's the bathroom, clean and modern, with all the hot water you could ever want.
Tamam. Buzdolabı nerede? Bir şeyler yemek istiyorum. Ya veya boşver yemek ya. Paramız yok. Geç. Yatak odası bura, tamam.
And here is the master bedroom. And there is the master's bed. It's comfy, with room enough for two, maybe three.
Tamam tamam düzgün ya hadi.
And it doesn't squeak.
Hadi be, bu adam konuşmasını bekliyor. Kapıyı kapat bari.
Always a plus in my book.
O kapıyı değil, şu kapıyı da kapat. Şurada kapı var mı?
I sure hope you like your new apartment, sir.
Yokmuş.
If you have any questions, feel free to ask.
Just one question. When are you leaving?
Now, if you'll pardon me, I have to go and check on another client. Goodbye now.
Yeah, see you.
Takım elbise giy. Nerede o? Gardırop burada mı? Nerede lan gardırop? Salona mı koydunuz gardırobu? Ha şurada. Takım elbise giy. Ha takım elbise. Bu giysi giy. Oo şekil olduk. Joe'nun yerine git. Oy. Adam demleniyor tabi. Sattı şeyi. Bu neymiş? Ha aman. Çoluk çocuk izliyor bunları. Yapmayalım öyle şeyler. Şuradan kapı şura mıydı? Bura arka kapı. Şuradan çıkacağız. Joe'nun yerine ben şu arabayla gitmek istiyorum.
Ah, damn it.
Heh tamamdır. Aç kapıyı. Atla arabaya. Oo araba güzel gibi lan. İyi hızlı kalktı araba. Diğeri gibi değil. Hop aman ha. Lan yeni araba lan daha bu. Çarp polise. Oh polis öttü hemen. Abicim. Vurun abi ona. Vatan hainisini arabaya vurdu. Devam et. Umurumda değil. Bana ne? Arabanın sadece far kırık. Şöyle gitsem nasıl olur? Hop. Ah çok kötü vurduk. Hala sadece far kırık. İlginç. Tıp tıp bara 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 bara. Ah tamam. Bam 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 bam. Oo araba böyle güzel gidiyor. Hadi uçur beni Gondi. Çıkma işte öyle yola. Heh. Allah Allah Allah. Aa, of. Çok kötü çarptık be. Çok kötü çarptık. Motoru tamir et. Kaputu aç. Kaput. Aç. Kaput açık gidelim. Hava alsın biraz.
Yanıyor araba lan. Çok kötü çarptık ama ya. Kaput geri kapandı. Bu ne lan? Böyle şey mi olur? Psikopat mısınız lan? Lan gene evi geçtik ya. Dur. Şuradan şöyle dönelim. Heh şuradan. Heh şöyle. Yenge çıkma işte öyle yola lan. Mal desen. Direkt atlıyor ya. Şöyle dön. Heh tamamdır. Şöyle şöyle dönüver. Şöyle şu abiye de çarpalım. İnşallah ölmüşsündür abi. Abi ben gene örgüte çattım ya.
I'll show you who you're fucking with, kid. Let's go. I'm almost out of bullets over here.
Bas, bunlar çok kalabalık. Bunlar çok kalabalık. Kaç. Silahım yok ki. Ha bir tane var. Gel la gel gel. Gel hele gel gel. Gel. Ye bana. Ha tamam. Senden de mermi alırsam evet. Şimdi polis mi orada? Hani az önce adamlar vardı lan orada. Tabii korktu kaçtı hepsi. Beni görünce. Neyse. Şuradan burada silahlara izin verilmez. Yumruk. O da izin verilmiyor. Yoksa apartmandaki insanları öldüreceğim. Ya ben açıyorum siz kapatıyorsunuz. Ben açıyorum. İç dayım iç. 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 Bok var sanki iç.
Jeez, I thought you...
Hop tamam. Fazla muhabbete girmeyelim.
Hey, Vito, you want to drive? I had a couple of drinks already.
Hadi lan mevzuya gidiyoruz.
So, you tell him where we're headed, Joey?
Ben şöyle Edirne arabasına bineceğiz.
Nope. All he knows is that it's a surprise.
Lan şunu açın diyorum kaç defadır ya.
He's gonna love it.
I fucking hope so. Unless he got into the, funny business in the can.
Şuradan. Gidemiyoruz oradan.
Hey, what are you two talking about?
Nereden gidiyoruz lan?
<laughs> Don't worry about it. You'll see.
Hey, come on. We might as well tell him now.
Ha bunlar buradaymış lan.
Hey, you waited this long. We'll tell him in the car.
Hadi. Oha araban güzelmiş. Kardeş. Be. Ben mi süreceğim arabayı? Tamam ben sürüyorum, sorun değil.
All right, let's go, Vito.
Hey, you know, it would help if you told me where we're going.
Head to Oyster Bay.
Hadi olay yerine götüreceğiz. Mevzu var, mevzu mevzu. Çok pis çatışma çıkacak şimdi.
Buradan şöyle dön. Yalnız bu araba niye kanı gibi?
Okay, so Vito, what was the one thing you missed the most when you was in the camp?
Dönme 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 dönme. Heh. Aman.
Freedom.
Yeah, well, but besides that.
Freedom, özgürlük.
You know, booze, broads, baseball, everything.
İlginç bir şey dedi orada. Saygılar polis abi.
Now you're getting closer.
Aa gördü
<laughs>
What are you guys taking me to a baseball game?
ama çakmadı. Mevzuyu çakmadı.
No, we're taking you to the classiest cat house in the city, Vito.
Hop şöyle dön. Tamam.
Cat house, huh?
Devam et dümdüz. Açılın.
Wow.
Açıl açıl açıl.
Oh, you don't sound too excited, Vito.
Geç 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 geç. Hop tamamdır.
Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time.
Hop. Allah. Of çok kötü çarptım.
Hey, don't worry, Vito.
Vallahi çok güzeldi aslında.
These girls are real professionals. If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time.
Ha çimleri biçiyor.
<laughs>
<laughs> We're gonna have a ball.
Dön şöyle. Ha.
<laughs> Oh, hey, remind me not to drink too much.
Komik mi lan? Komik mi?
There's something I gotta take care of later.
Geç.
What's more important than pussy and booze?
Evet, Chinatown. Ha Empire Bay.
You know how it is. Sometimes you gotta do what you gotta do.
Chinatown Empire Bay'de mi? Neyse.
Hey, Vito, come on, step on it, eh?
Ya oğlum video video video. Hep Vito ya. Hep Vito'ya çalışın zaten. Allah nasıl çarptık lan? Allah! Döndüm tamam. Yalnız o adam nasıl hopladı oturduğu yerden. <laughs> Vallahi ben korktum lan. O işler körfezi. O işler. Tamam saçmaladım şimdi. Şekilsiniz ya. Ha. Bu ne lan?
Yeah, well, I heard Alberto and the ass.
Ha. Geç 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 aman ha. Aman çoluk çocuk izliyor bunlar. Edin'in arabasına bin.
Hey, where the hell is my car?
Lan ha millet içmiş tabi.
Somebody stole it. Hey, call the fucking cops, man.
You're staring at it, you lush.
Huh? Oh, <laughs> yeah, good.
Ha John'un yerine sür.
<laughs> Hey, where's my keys?
Bırak onlar bana ne? Ha,
Vito's gonna drive. He's the least fucked up out of all of us.
onları alıp John'un yerine süreceğim. Etrafta polis var. Şimdi yüz yüze geleceğiz.
Yeah.
Al.
Next time for us, Joe.
Geldik işte.
More pussy, less <laughs> booze.
Hadi lan. Ha şimdi John'un yerine sür.
So, how'd you like the place, Vito?
A lot better than playing hide the sausage in the showers, huh?
Arabayı da yıkamış olduk ha. Abi ıslaklık efekti. Allah ıslaklık efekti verdi, güzelmiş.
<sighs>
Watch where you're going!
Bayağı güzeldi.
Oh, the hell's that stink? Eddie, you puke?
Ne var ne?
What?
Gel gel gel. Gel hele gel gel.
I wouldn't puke in my own car.
Bırakın gelsin.
Suspect is about 6 feet tall,
İkisini de aynı anda ezdim.
The hell is that smell then?
dark hair, medium build.
Oh, yeah, I'm smelling it too.
10-4.
Adamlar terör esecek. Yalnız polis beni gördüğü anda
Must be Frankie Potts.
This guy's a maniac.
vuracak.
We gotta take him down.
What? That asshole puked in your car?
Manyak ne ya? Neyse.
Ah, nah, he's in a trunk.
What?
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 Hey, it's all your fault, Joey. I told you I had some fucking business to take care of, and You went and got me talking.
Polis gördü. Ama çakmadı, tamam. Ya bir sus dayı, bir sus.
Hey, since when does business to take care of mean dead guy in
Yemin ederim bir sus ya. Vıdı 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 başı. Allah! Of, çok kötü çarptık. Vallahi kötü çarptık bu sefer.
Hey, whoa, whoa, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, aspetta. We'll figure something out.
Aşpet ne lan?
What's the figure? All we gotta do is bury Stiff.
Şey gibi. PES 15'te Sivo Şivok diyor ya, onun gibi.
I already got a spot picked out, up by the old observatory.
Şivok. Arabanın egzoz kaydı be. Empire Bay güzel şehir lan.
You got a shovel?
Sure, it's in the trunk.
Rasathanenin yanındaki açık alana sür.
And the hole is already dug.
Ne yapacağız oğlum?
All we need to do is chuck him in and cover him up.
Açık alanda ne yapacağız?
All right, all right. Where's this hole?
Evet, Türkiye başladı bir de şimdi.
A little ways outside of town, there's a path in the forest to a small clearing.
Ya ne vardı, ben de içeydim orada. Ben de şarkı soraydım.
That's where the hole is.
Başka biri şey yapsaydı. Sürseydi şu arabayı.
Hurry it up, will ya? God, I need some fresh air.
Biz nereye gidiyoruz lan? Rasathanenin yanındaki açık alana böyle mi sürülüyor?
The stench back here is fucking killing
Abo! Bayağı şey var o zaman. Bayağı yolumuz var. Ama bu araba kaldırır mı o yolu bilmiyorum. Oy hadi. Oo, polis net gördü bu sefer.
me. Oh, stop. Now, I'm gonna hurl.
Ya iğrençleşme tamam ya. Tamam al, yavaş gidiyorum ha. İğrenç herif. Meymenetsiz.
Too late.
Ah sıçtı işte ya.
Ah, Christ, Eddie. That fucking reeks.
Oh, hey, it's his car.
Yeah, but that smell, plus the other smell. The only way it could get worse now is if he craps himself.
Yalnız ben bu yokuşu seviyorum. Oo şuradan bir SS almak lazım. Şuradan. Vallahi biz rasathanenin yanındaki açık alana gidene kadar öleceğiz herhalde. Bu gidişle. Çıkma öyle. Öyle yola çıkma. Anlayacaklar. O polis direkt üzerime sürdü. Adam o kadar emin yani. Şu oyunda radyosuz oynanmıyor be. Telif girer diye radyoyu kapatıyorum. Polis abi önüme çıktın ama olmaz ki böyle. Bana öyle bakma. Anlayacaklar. Ne saçma şarkıymış lan o. Oo polis peşimde, alırım bir daha. Edirne arabası oğlum bu? Şaka değil burada. Allah belanı versin Hikmet, Allah belanı versin. Oh polis amca da geldi. Polis abi nasıl vurdun sen o arabaya?
Otoparkta bile yarışıyoruz ya. Dal şöyle. Kapıyı mapıyı bekleyemem, bana ne. Bu hala geliyor ya. Abi bir de karşımdan geldi. Al şimdi ateş ederler bunlar. Benim motor Allah'lık. Benim lastik de Allah. Heh tamam iyi.
All right, we're here.
Görev bitti o zaman. Polis, motor, lastik her bir şey gitti.
Vito, go pop the trunk.
Is that a joke?
Ve yok.
That's great. That's just great.
Ya üf, Vito gene mi ya?
Yeah.
Vito günde kaç posta kusuyorsun sen abi ya? İçiyorsunuz içiyorsunuz. Edin arabasının binecek hali mi var lan? Manyak kaporta gitmiş oğlum ya. Kaporta mı diyorlardı ön şeye? Sarhoşları John'un evine götür. Yemin ederim bir tane aklı başında insan yok lan.
You guys kidding me with this?
Arabanın motorlar öldü diyorum. Her şey bitti diyorum.
Oh my God, poor Dino.
Adam hala beni John'un evine götürdü. Arabanın şaftı kaymış burada. Hiç umurumda değil beyefendi. Arabayı değiştirebiliyor musun? Al ya, illa Eddie'nin arabası ha. Dur lan, şu adamı öldürdükten sonra bineceğim. Bekle. Sen değil sen. Öldürdüm, tamam rahatım. Ha polis. Polis hazırmış lan. Her an olaya hazır yani polis orada bekliyormuş yani. Aranıyorsun, kıyafetini değiştir. O nasıl bir koşuş lan? Nasıl korktuysa adamcağız yazık. Ah orada da polis arabası bekliyor. Vallahi diyorum bunlar anlaşıp beni öldürecekler. Araba zaten gaza basmıyor. Gitmiyor araba, gitmiyor. Adam geldi arkamdan yetişti direkt ya. Ateş ede ede var ya, öldürecekler şimdi beni. Şimdi ileride iniş aşağı var. Ben orada dümdüz de gidemem. Oh mis. Allahu Ekber. Allah Allah. Yavaş yavaş aman. Aman açın. Allah. Sürte sürte gidiyorum. Sürte sürte. Heh. Şuradan dön. Polisi hep arkamda tutayım da arkadan bana çarpsın. Şey versin böyle. Kız versin bana. Ama böyle adam kurnaz ha. Dokundurup geri çekiyor, dengemi dağıtıyor.
Oh vurun anasını satayım, mermi bol. Biz mermi vuramazdık, taş atardık taş. O Allah. Oho çarpıştılar lan. Baya güzel, hoşuma gitti. Hadi bak. Benzin şeyi. Ona da ateş etsin. Aa orada da polis duruyor. Oh ne güzel. Bir yerden darbe aldık neyse. Ya 2-3 tane sarhoş yüzünden başımıza gelene bakar mısın? Lütfen. Lütfen. Abi vuruyorsunuz ama benim dengem şaşıyor. Motoru bozduğunuz yetmedi. Bir de hala ateş ediyorsunuz lan. Ben şu arabadan bir inebilirsem. Eğil. Eğil anasını satayım, eğil. Millet yamyam lan.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Burada ölemem.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Ya abi. Eddie'nin arabası haşat oldu dedi ya. Başlarım böyle işe ha. Arabada mecal kalmamış ki sen ondan şey götürmemi istiyorsun ya. Öf. Neyse hayırlısı olsun. Bu sefer kimseye ateş etmeyeyim bari ya. Neyse.
You guys kidding me with this?
Sakin sakin bir yolculuğumuz olsun ya. Biz susun siz de arkada var ya. Yemin ederim sizin başımıza gelmeye kalmadı lan.
Oh my God, poor Dino.
Geberin bana ne ya. Umurumda değilsiniz. Zaten şu görevleri hallettikten sonra hepinizin kıçına tekme atacağım. Polis mi gene mi? Welcome to cehennem. Burası Bağcılar. Neyse. Hop. Döne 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 yar geliyor. Dön kırgan dön kırgan dön kırgan dön. Bana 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 kar yolla. Kar yolla kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla. Yar yolla yar yolla. Ah gelsi bağırdı. Bana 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 kar yolla. Kar yolla. Kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla. Yar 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 yar. Ah çarpışırsın işte böyle putperestler.
Heh, bitti mi? Bin arabaya. Sarhoşları Joe'nun evine götür. Ben şöyle kıvrılayım, size kolay gelsin. Bana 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 kar yolla. Kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsan yar yolla. Neyse ya, telif vardır şimdi bu şarkıda. Hop, çok güzel drift attım. Çok güzel drift attım. Vallahi billahi tillahi çok güzel drift attım. Trip ya, trip değil, drift attım pardon. Yeminle var ya, bir trafik korsanıyım. Hop şöyle dön. Tamamdır. Lan polis dikiz aynasından bile görüyor lan. Allah! Abo abo. He tamam, vardık iyi. İnşallah bundan sonra bir yere götürmez. Burada da bölümü bitireceğim zaten. Çok saçma sapan bir bölümdü ya. Sıkıcı bölüm yani. Sevmedim.
Sorry, Vito. Not exactly the best way to end the night, huh?
Bitiyor mu? Bitti mi bölüm? Kaydediliyor. Evet, 8. bölüme geçti. Bunu da oynayayım mı lan? Oynayayım oğlum ya. Vahşi olanlar. Uptown. 11 Nisan 1950. Anam. Soyuldun mu? Neyse ya. Dur dur. Ben azıcık böyle terör estirip böyle biteceğim. Bitireceğim. Ya illa elbise mi giyeceğiz yani? Rengini değiştir. Oo, kırmızı güzel. Silahım var değil mi yanımda? Varmış demek ki. İzin verilmediğine göre varmış. Dur şimdi. Şuradan aç kapıyı. Çıktım dışarı.
Who the hell was that? Guy's got a voice like Woody fucking Woodpecker.
That was Marty. Remember the little kid used to live down the street from me?
Lan ben görev yapmayacaktım ya.
I had to pick up the truck here, so he gave me a lift.
What's going on with the truck?
It's gonna make us some nice cash. Hop in. I'll explain on the way. You drive.
Where to?
Riverside.
All right, Riverside it is.
I got a Caucasian male carrying a handgun.
Ha bak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Copy that.
Going in?
7. Nerede lan? Ha Joe.
You're fucking dead!
Suspect is about 6 feet tall, average size.
You don't want to get on your bad side.
Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Kaç. Kaç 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 kaç. Burada kim var? Masum halk var. Nerede lan? Hani? Neredesiniz? Hani? Hani nerede? Nerede? Neredesiniz? Hani neredesiniz? Gelin lan. Dur ben şu şey arabayı şuradan alayım da. Arabayı bir. Sen de bir. Heh, geldi. Ateş ede de geliyor ya. Şeye bak. Uça bak. Allah be, nasıl öldüm, nasıl öldüm, böyle hunharca öldüm ya, hunharca gerçekten tebrik ediyorum. Vallahi diyorum. Evin içinde alkışlıyorum şu an. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar ölmemiştim. Ben bu bölümü burada bitiririm. Hadi eyvallah.